Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve hayırlı cumalar diliyorum efendim. Bütün Müslüman aleminin cuma günü mübarek olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getiriniz efendim. Bu videoda sizlerle birlikte yarın akşam oynanacak olan Yukatel Kayserispor Galatasaray Süper Toto Süper Lig 10. Hafta mücadelesini sizlerle birlikte değerlendireceğiz ve skor tahmininde bulunarak maçı özel olarak bu videoda değerlendirmiş olacağız. Tabii ki de Galatasaray'ımıza başta yarın akşam oynanacak olan 10. Hafta mücadelesinde Yukatel Kayserispor deplasmanında Kayserispor maçında canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. Maç yarın saat 20'de Bein Sports ekranlarından canlı olarak yayınlanacak ve Galatasaray futbol takımımız Kayseri'de Kayserispor deplasmanına konuk olacak. Son oynadığımız Adana Demirspor mücadelesinde Galatasaray'ımız Adana'da Adana Demirspor'la 0-0 berabere kaldı. Rakibimiz ise son oynadığı mücadelede İstanbul'da deplasmanda Hangi Kredi Ümraniye Spor ile 2-2 berabere kaldı. İki takım da son oynadıkları mücadelede galibiyet alamadı. Tabii ki de iki takım da sahaya galibiyet için çıkacak. Ama tabii ki de Galatasaray'ın daha çok galibiyete ihtiyacı var. Çünkü rakiplerimiz ardı ardına ligde üst üste galibiyetler alıyor. Fenerbahçe üstüm üzerinde gidiyor adeta. Geçen hafta hani son dakikada Fatih Karagümrük beraberliğinden Batshuayi kurtardı ama bir şekilde netice itibariyle 5-4 kazanmayı başardılar. Aynı şekilde Medipol Başakşehir son mücadelesinde 2-0 yenilmesine rağmen üst sıralardaki yerini hala koruyor Demir Grup Sivasspor'a. Aynı şekilde bakıldığı zaman Beşiktaş Giresun deplasmanında 1-0 kazandı. Hani rakiplerimiz birer birer kazanırken Galatasaray'ın bay geçtiği haftada tabii ki de Galatasaray'ımız maalesef puan alamadı. Bay geçen takımlar biliyorsunuz Süper Toto Süper Lig'de puan alamıyor. O yüzden dolayı Galatasaray'ın artık yarın akşamki oynanacak olan Yukatel Kayserispor maçını kazanmaktan başka çaresi yok. Kazanmak zorunda olduğu bir mücadeleye çıkıyor ve zorlu bir mücadele bizleri bekliyor. Çünkü bunu neden söylüyorum? Yukatel Kayserispor'da ligde iyi bir durumda değil. Kötü sonuçlar alıyorlar ve onlar da artık bir galibiyet alarak kendilerine gelmeleri gerekiyor onların da. Ama bir tarafta da Galatasaray'ın da bu inişli çıkışlı performansını üst düzey bir seviyeye çıkartabilmesi ve Üst sıralarda ligde yer alabilmesi için kazanmaktan başka çaresi olmadığı bir mücadeleye çıkıyor. O yüzden dolayı iki takımı da zorlu bir mücadelenin beklediğini söyleyebiliriz. Hani Galatasaray bu maçı rahat kazanır diyemiyorum ama kaybeder de diyemiyorum. Çünkü Galatasaray genelde maçlarını hep zorlanarak kazanıyor. Ama bir şekilde bazı maçlarda da kazanmayı başardı ve bunun özgüveniyle çıkacak sahaya. Hani şu an itibariyle 18 veya 19 puana sahibiz. Şu anda tam puan durumuna bakmadım Galatasaray'ımızın ama eğer kazanırsak hani 20 veya 21 puana ulaşma ihtimalimiz var. Daha 10. haftada hani Galatasaray'ın bu gidişatını konuşmak gerçekten üzüntü verici bir durum ama Galatasaray'ın kazanması gerektiği bir mücadeleye çıktığını söyleyebiliriz. Bir tarafta Yukatel Kayserispor kendi evinde taraftarı önünde Kayseri'de kazanmak istiyor. Diğer tarafta son mücadelede yaralı Aslan, Adana'dan yaralı dönen Aslan Kayseri'de moral bularak tekrar lige fırtına gibi bir geri dönüş yapmak istiyor. Hani her iki takım açısından baktığımızda da gerçekten heyecan dolu ve bir o kadar zorlu bir mücadele olacağını sizlere aktarabilirim, söyleyebilirim. Ama keyifli bir mücadele bekliyorum. Tabii ki de bu maçtan beklentim Galatasaray bu maçı sevgili izleyiciler 2-1 kazanır diyorum. Golleri de bu kez Icardi'den ve Seferovic'den bekliyorum. Eğer oynarsa ve gol atabilirse. Onun haricinde Seferovic eğer gol atamazsa Bafetimbi Gomis'ten bir gol bekliyorum. Rakip takımında golünü Emrah Bastan veya Bernard Mensah'tan birisinin atacağına inanıyorum. O yüzden dolayı yani benim maç skoru tahminim 2-1. Galatasaray kazanır diyorum. Çünkü Galatasaray maçlarında maalesef çok gol izleyemiyoruz. En fazla 3 gol oluyor. O yüzden dolayı yani Galatasaray yine zorlanacaktır ama bir şekilde kazanacağına artık inanıyorum. İnanmak istiyorum daha doğrusu. 2-1 diyorum ve Galatasaray'ımıza da Yukatel Kayserispor deplasmanında Süper Toto Süper Lig 2022-2023 sezonu 10. hafta mücadelesinde Kayserispor deplasmanında Galatasaray'ımıza canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. İnşallah yarın akşam kazandığımız 3 puanla Kayseri'den döndüğümüz ve taraftarımızın mutlu olduğu bir akşam olur diyelim efendim ve böylelikle de bir Güzel sohbet videomuzu daha tamamlayalım ama tamamlamadan önce teşekkürlerimizi yaparak tamamlayalım. Biliyorsunuz dün UEFA Avrupa Ligi gecesiydi ve UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi'nde temsilcilerimiz Fenerbahçe, Trabzonspor, Medipol Başakşehir ve Demir Grup Sivasspor rakiplerini inanılmaz şekilde, inanılmaz galibiyetler alarak 4'te 4 yenilgisiz bir şekilde tamamlamayı başardı. Fenerbahçe AEK Larnaka'yı 2-1, Trabzonspor Monaco'yu 4-0, Sivasspor Ballkani'yi 2-1 ve sevgili izleyiciler, Medipol Başakşehir'de Rigas takımını kendi evinde 3-0 mağlup etti. İnanılmaz galibiyetler aldık. İnanılmaz ve muhteşem bir UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi grup gecesini daha geride bırakmış olduk. Diğer maçlarda temsilcilerimize şimdiden canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. Diğer bir teşekkürümüz de kanalımıza abone olan ve bizlere destek olan ve bununla birlikte kanalımızı 200 aboneye ulaştıran, hatta şu anda 200 aboneye geçmiş durumdayız. 204 aboneye sahibiz şu anda, 204 abonemiz oldu. Abone olan tüm izleyicilerimizden ayrıca teşekkür ediyorum. Ve bir videomuzu daha tamamlamış oluyoruz. Böyle güzel ve özel Galatasaray maç sohbet videolarının devamının gelmesini istiyorsanız eğer YouTube'daki Osman Burak Çelik kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve de bildirimlerinizi açarak her videodan anında haberdar olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla daha karşınızda olabilmek ümidiyle hayırlı günler ve hayırlı cumalar diliyorum efendim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.